Merhabalar sevgili Başak Burcu, umarım iyisinizdir. Sevgili Başak, dört Mart iki bin yirmi dört haftasından merhaba. Evet sevgili Başak Burcu, ben hazırım sizin için. Sadece şu an videonuzu açtıysanız, kanalıma ilk kez geldiyseniz niyet etmeniz yeterli olacaktır. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek fincanı çeviriyor ve sizin için size özel yorumlayacağım. Dileğinizin en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle tabii ki sevgili Başak Burcu. Evet, şu an sizlere de göstermek istiyorum falınızı. Sizler de görün lütfen sevgili Başak. Bu videoyu sonuna kadar izler misiniz? Sonuna kadar izlerseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğenirseniz bu videoyu keşfete düşme şansını elde etmiş olacağım. Daha çok kişiye ulaşma şansını elde edeceğim sizin desteğiniz sayesinde. Bildirimlerinizi de açın lütfen. Yeni videolar çektiğim zaman videolardan haberdar olursunuz. Yeni videolardan. Katıl butonundan kanalıma destek olan dostlarım var aranızda. Onlara da teşekkür ediyorum efendim desteklerinden dolayı. Dilerseniz sizler de kanalıma destek olabilirsiniz. Maddi destek. Evet sevgili Başak, ne kadar yorulmuşsun, ne kadar yüklenmişsin herkesin işini, herkesin sorumluluğunu, herkesin acısını paylaşmışsın. Ne kadar çok dinlemişsin çevrendekileri. Yüksek bir yerdesin. Ama bu sorumluluklar tamam sizin için çok iyi. Fakat e, çok fazla çalışıyorsunuz. Çok fazla yoğunsunuz. Belki hiç şu an başınızı kaşıyacak e, zamanınız yok. İyi de yerlere geleceksiniz. Merak etmeyin. Bu çalışmalarınız karşılıksız kalmayacak. Fakat bu sizin artık bir görevinizmiş gibi olacak ama sürekli siz yapacaksınız. Belki ailede büyük sorumluluğu siz taşıyorsunuz. Bütün ailenin sorumluluklarını siz alıyorsunuz. Tek başınıza sırtınıza yüklenmişsiniz. Belki iş yerinizde diğer iş arkadaşlarınız değil de size daha çok görev verilmiş. Bir, e, birkaç kişinin yapacağı görevi siz almışsınız ve siz şu an yürütüyorsunuz. Tamam, makam var mı? Mak var şu anda. Yüksek bir makam var ve buraya gelmenizi sağlayacak kişiler de ellerini size uzatmışlar. Bu eli bu hafta artık tutuyorsunuz. Belki bir teklifi kabul etmediniz, bu teklifi reddettiniz.
Hayıflandınız ama aynı teklif bu hafta size gelebilir. Ya da böyle bir düşünceniz vardı, paylaştınız, onay alıyorsunuz, bunun haberi geliyor olabilir. Beklentiniz bu yöndeyse de beklentinize, beklediğinize de değecek inşallah. Belki de şu an iş arıyorsun, çalışmak istiyorsun, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsun, evde oturmak istemiyorsun. Belki boşlukta olduğunu hissediyorsun. Yani yoğun bir çalışma isteği var bu hafta. Yani belki sektör olarak, meslek olarak yapmayacağınız bir mesleğe bu hafta adım atıyorsunuz. Çünkü para kazanıyorsunuz sevgili Başak Burcu. Yani yaşadığınız yeri bu değiştirme kararı bile alacaksınız. Kazandığınız parayla iyi de para kazanacaksınız. Belki de iş yer açacaksınız. Kendi işinizi yapacaksınız. Ama artık bundan sonra yoğun çalışıyorsunuz. Amacına ulaşacaksın sevgili Başak Burcu. Şu an niyetlendiğin hedefini gözünü dikmişsin ve bu amaca kilitlenmişsin ve o da sana bakıyor zaten. Gözüne kestirmişsin ve ulaşacaksın. Belinizde mi, böbreklerinizde mi böyle bir ağrı mı var? Yani şu anki ilişkinize karşı bir kızgınlığınız ya da ayrıldığınız kişiye olan bir kızgınlığınız, öfkeniz bu ağrıları çok fazla tetikliyor sevgili Başak Burcu. Aman dikkat edin lütfen. Kızdığınız, kızgın olduğunuz kişi ya da konu neyse artık rahatlamanız gerekiyor. Kırgın o da olabilirsiniz ama bu size sağlık problemi olarak dönmesin. Yardım ettiğiniz bir kişi var. Ee, bu kişi şu anda sizi düşünüyor. Yardımda bulunmuşsunuz bu kişi size dua ediyor sevgili Başak Burcu. Böyle bir dua alacaksınız ve bir tehlikeden korunacaksın. Almış olduğun bu dua ya da yapmış olduğun, geçmişte yapmış olduğun bir yardımın sonucu. Geçmişte yaşanmış bir ilişki, bir evlilik var. Canın yanmış. Ya ama buna geçmiş değil de artık tecrübe demeye başlayacaksın. Bu haftadan sonra artık senin için tecrübe olmuş. E sen bunu böyle kabul ettikten sonra da ağrılarının vücudunda fiziksel olarak olan bir ağrının da hafiflediğini göreceksin.
Borç vermişsin. Kayba uğramışsın, alamamışsın. Belki evini kaybettin, belki arabanı kaybettin. Ya da aileye ait bir e, mülkü kaybettin. Ailene ait de olabilir. Yani bununla ilgili kendini çok fazla suçluyorsun, çok fazla yükleniyorsun. İnşallah daha iyisi size bu hafta gelecek. Yani kaybınızın yerine koyacaksınız. Güzel bir şans, büyük bir balık var. Büyük bir kısmet var maddi olarak. Uzakta birisi var. E, bu kişiyle internet ortamında mı tanıştınız? Adını mı koymadınız ilişkinin? Aklınızda soru işareti mi var bu kişiyle? Acabalarınız var? Ya da güven konusuyla ilgili sıkıntı var. Yani bir güven tazelenecek bu ilişkide. Uzaklar yakın olacak. Ya o gelecek ya siz gideceksiniz. Bu kişiyle bir evlilik kararı, yani ciddi bir adım atılabilir. O da siz de ciddi düşünüyorsunuz. Bu ilişkiyle ilgili kısa süreli değil bu ilişki. O kişiyle ilgili şüpheniz varsa da artık bu şüpheyi geride bırakın lütfen. Oldukça cesur bir hanımefendi veya da beyefendi bu kişi. Ve hızlı adımlarla size gelecek. Ve bakın burada yine böyle bir kamera mı? Yani kamerayla ilgili işiniz ya da fotoğraf makinesi de olabilir. Ya da görsel bir medya ya da böyle sosyal bir medyada olabilir. Bununla ilgili aslında bir arkadaşınız mı, arkadaş gruplarınız mı? Yani e, onlarla birlikte hareket edeceksiniz ve güzel bir e, işe imza atacaksınız. Belki şu an hobiniz olan bir durumu mesleğe dönüştüreceksiniz. Bilmiyorum ama e, yani burada güzel bir anlaşma yapılıyor bu grupla. Grup içerisinde arkadaşlarınızla teknolojiyle bağlantılı bir iş, bir meslek ya da bir sektör. Belki yazılımcısınız, bilemiyorum. Bununla ilgili bir şirket kurma kararı alabilirsiniz. Yani bu şirket ortakları olan bir şirket olacak. Belki de şube sayısı birden fazla olan bir şirket olabilir. Böyle bir girişimde imzalar atılıyor. Yani artık çok fazla da düşünmeyeceksiniz bununla ilgili. Çünkü çevrenizdeki arkadaşlarınızla bu işi yapan E, aynı yöne baktığınız arkadaşlarınızla ortak kararınız olacak ve birdenbire karar vereceksiniz. Anlaşmalar var. Evraklar imzalanacak ve çok da sonuç sizin için ve onlar için güzel olacak. Kazançlı bir iş olacak sizin için sevgili Başak Burcu. Yani çok fazla bir konuya odaklanmışsın, hırs yapmışsın, değiştirmek istediğin ne sevgili Başak Burcu? Yaşamdaki yolunda bir değişiklik ya da şu an gitmek istediğin bir yer olabilir. Bununla ilgili bir yön değişikliği yapıyorsun. Özellikle bir yurt dışı meseleniz varsa sevgili Başak Burcu, bununla ilgili bir karar değişikliği yapacaksınız. Böyle bir değişikliğe gideceksiniz. Artık bununla ilgili kaygınızı da bırakacaksınız. Çok fazla hırs yapmışsınız gitme konusunda. Çevrenizde de muhalefet olan kişiler var. Yani bu düşüncenizi onaylamayan sevdikleriniz var. Onlara bile karşı gelmişsiniz. Sadece gitmek istiyorsunuz. Sadece o gitmek istediğiniz ülkeyi düşünüyorsunuz. Orayla ilgili planlar yapıyorsunuz. Birazcık daha yavaşlayın. Çünkü burada aslında e, hırs yaptığınız bu ülke, gitmek istediğiniz yerle ilgili e, sabırlı olmanız gerekiyor. E, ve burada aslında böyle yaparak da, acele ederek, hırs yaparak da bu durumu yavaşlatıyorsunuz. Yani kısa süre içerisinde olacakmış ama uzamış süreç. Yani sizin buna çok fazla düşünmeniz, zaman ayırmanız, sürekli hemen olsun demenizden kaynaklı olabilir. Yani kendi kendinizi engellemişsiniz sevgili Başak Burcu. İlişkilerinizde de aslında e, burada bazı yanlış anlamalar, e, eşinizle ilgili yanlış düşünceler ya da hayatınızda kişiyle ilgili yanlış anlamalar çok yoğun. Yani şu an e, bir problem varsa ilişkinizde burada bir yanlış anlaşılma var. Yanlış anlama var, konuşulmayanlar var, bir kırılma var, dargınlık var ama bunu aslında olmaması gereken bir durum. Konuşulursa, iletişim kurulursa sevdiğiniz kişiyle her şey halledilecek. Birbirini dinlemeyen iki insan var çünkü. Sorun da buradan kaynaklı.
Abiniz mi, ablanız mı, kardeşiniz mi bir resmi bir yerde bir bağlantısı olacak ya da böyle bir işe mi başlayacak aileden birisi. Ya da bu gerçekte de bir resmi bir nikah da olabilir. Aniden evlenme kararı alabilir. Ama bu ilk evlilik gibi değil. Yani ya iki ya da üçüncü bir evlilik gibi. Yani bu ayrılmış bir kişi resmi bir evlilik yaşamış ama ayrılmış bu insan tekrar evlenmeyi düşünüyor. Belki haberiniz yok. Bunun haberini alacaksınız, öğreneceksiniz. Babanızla iletişim kuramıyor musunuz sevgili Başak Burcu? Bir erkek var. Ben babanız olarak gördüm ama babanızla olan e, iletişim eksikliği, iletişim kopukluğu bir olaydan kaynaklı olmuş. Geçmişte yaşanmış. Ama bu olay bu hafta artık gün yüzüne çıkacak. Konuşulmayanlar konuşulacak babanızla. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Tekrar yeniden sımsıkı sarılacaksınız. Bakın ailedeki huzursuzluğun aslında temel nedeni de bu beyefendiyle ilgiliymiş ama o da ha- hatalı olduğunu anlamış. Eşinizin ailesinin maddi konularla ilgili bazı durumları var, olumsuz durumları var. Bunu size yansıtmıyor olabilir eşiniz. Maddi konularda ya da anlaşamıyor mu anne babasıyla ya da kardeşleriyle? Bunu öğreneceksiniz sevgili Başak Burcu. Gözlerini dört açmışsın. Eski partnerin gelmesini mi düşünüyorsun? Onu mu düşünüyorsun? Gelmesini mi istiyorsun? Kapını çalan biri var. Tabii ki bu tercih senin. Kafanda hep iki kişi varmış zaten. Hep çelişmişsin bu iki kişi arasında. Bu iki kişi kim? Hep çelişkiler yaşamışsın. Ama bu hafta gözlerini dört açarsan bu kararsızlığında önüne geçeceksin. Daha kararlı olacaksın. Bu hafta senin için çok hızlı geçecek sevgili Başak Burcu. Sürekli saate bakıyorsun. Zamanla yarışıyor gibisin. Büyük bir hedefin varmış.
Bu hedefinle ilgili lehinde bir karar verilecek. Yani bu belki e, dava olabilir. Gerçekte bir davanın sonucunu bekliyor olabilirsin. Lehte verilecek bir karar ya da resmi bir yerden beklediğiniz bir resmi bir yazı da onaylanıyor. Size ulaşacak. Bakın arzunuz yabancı bir ülkede yaşamak. Bu ülke neresiyse orada yaşayacaksınız uzun bir süre Başak Burcu, ya da bu hafta böyle bir karar alacaksınız ya da başvurularınız varsa onaylanacak. Böyle kalabalıklar önüne çıkmak mı istiyorsun? Tanınmak mı istiyorsun? Böyle bir isteğin mi var? Bir arzun mu var? Bu arzun gerçekleşecek inşallah sevgili Başak. H harfi çıkmış ama. Yani işinizle ilgili bir düzensizlik yaşıyorsanız H harfli kişiden, isminde ya da soy isminde H harfi olan kişiden güzel bir yardım göreceksiniz. Güzel bir destek göreceksiniz. İşinizle ilgili bir düzen sağlayacaksınız. O düzensizliğin önüne geçeceksiniz İnşallah. Evet, bu haftaki kartın gelsin sevgili Başak Burcu. Evet, denge kartı. Dengenizi bulacaksınız bu hafta. Oldukça sabırlısın zaten. Sadece amacına kilitlenmişsin. Yani belki şu anda e, göremediğin, hayatında fark edemediğin eksikleri fark edeceksin. E, bu hayatında göremediğin, fark edemediğin eksiklikleri de isminde U ya da Ü harfi olan kişinin desteğiyle fark edeceksin. Onun sizi uyarmasıyla ya da önerileriyle veya tavsiye, tavsiyeleriyle fark edeceksiniz. Yani şu an bir görevi tamamlamak üzeresin. Bu kişinin desteğini alacaksın. Yani e, güzel bir hafta olacak sizin için. Bir ortaklık size karlı bir e, gelecek sunacak. Yani oldukça uyumlusun bu hafta. Belki de e, etrafında olup bitenlere sessiz kalacaksın ve bu sessiz kalmanın da mükafatını göreceksin. Olumlu bir hafta olacak. Şans sizinle olacak. Şansınızı iyi kullanın. E, tek sorun burada e, ilişkilerinizde uyum sağlamaya çalışırken karşınızdaki kişinin yerine koymayı unutmayın.
Sevgili Başak Burcu kendinize. O zaman ilişkiniz daha dengeli ve daha uyumlu olacaktır. Belki de bir yeteneğinizi öne çıkarma zamanı gelmiştir. Organize oluyorsunuz ve disiplinli hareket ederek belki de bir grup çalışması, bir grupla birlikte becerinizi, yeteneğinizi öne çıkaracaksınız. Bir görevi tamamlayacaksınız. Bunun gururunu yaşayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Efendim, çevrenizde paylaşmayı unutmayın videolarımı. Tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Enerjinize sahip çıkın dostlarım.